Eyvah, o araba alıyor oradan. Bir dakika. Yüksek level aldı o. Şu an beni gördü. <laughs> Şu an beni gördü. Aman aman aman. Aman aman aman. Onun aracı büyük ihtimal on level olması gerekiyor.
In one hundred meters,
Allah aşkına bu tarafa ver ya. Ya ben senden daha ne isteyeyim ya. Ben senden daha ne isteyeyim ya. Ra- Keşke çarpsaydım ona ya. Biri önümden çekti arabayı. Gel. Gel, hiç kaçma yani. Kaçarın yok senin. Şu an aldın o arabayı. Adam bize fark açtı ya. Olmadı, bu adil olmadı ya. Ha ne oldu?
turn around when it is safe.
Allah Allah. Bir dakika. Öncelikle bakıyorum. Aracın içinde muska var mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda eleyici moda gireceğiz. Hemen aracımızı seçtik. Zaten bir tane araç var. İçeriye girelim. Şimdi normalde şurada oluyordu ama şurayı seçelim mi? More drop arıyorum. Ee, içeride oyunu anlatacağım ben size. Bilmiyorsanız. Şimdi arkadaşlar bu eleyici mod e, P U B G Mobile gibi veya normal P U B G gibi. P U B G modu gibi düşünün. E, alan veriyor size böyle. Alan içinde yarışıyorsunuz. Alan dışına çıkmamanız gerekiyor. Alan içinde yarıştığınızda kaybettiğiniz zaman oyundan diskalifiye oluyorsunuz ve şu an araç paketi bulduk bir tane. Bu şekilde droplar oluyor ve Enter'a basarak aracı istiyorsunuz ve bir levelden sizi dört levele yükseltiyor. Orada da kalmazsın ya. Yani bu şekilde araç kovalamanız gerekiyor. Kovaladığınız zaman rakibe yaklaştığınızda H tuşuna bas, yani korna tuşuna bastığınız zaman yarışıyorsunuz. Yani şu an avantajlıyız. dört level arabamız var. O da droplar sayesinde. Alanda geliyor. Alanın dışına çıkmayalım ve solda bir tane araba gördüm gibi. Evet, şimdi bir tane arabayı gördük ve araba e, küçük. Şimdi yerimizi de verdi. Çok güzel. Araba arkamızdan geliyor. Şöyle hemen şuradan çıkalım.
Turn around when it is safe to do so.
Hızlıca gitmemiz gerekiyor.
Sağda bir tane drop paketi vardı. Ha, üç levelmiş. Gereği yok. Yoldan gidelim. Deniz var galiba. Ya o bir level araba olduğu için e, aramızda dört level, üç level var. Aynen. Aynen aynen. Bir level araca nasıl kaybedilir onu göstereceğiz galiba. Saldım biraz ya zaten. Çünkü adam da saldı gibi. Denizden geliyordu büyük ihtimal. Ondan sonra da saldı.
Recalculating route.
Şimdi direkt şuradan gidelim de. Orada da bir tane pembe var zaten. İnşallah bana çarpmaz.
In two hundred meters.
Genelde ha, iki level araba varmış burada. Allah, ciddi olamazsın. O da çarptı, o da çarptı.
In two hundred meters.
Ya bot gibi oynadık ama bu el olsun. Bir alışma süreci oldu. Şimdi şunu bitirelim. beş level arabamızı alalım. Şimdi burada beş level arabayı nasıl alıyoruz? Ee, bir tuşuna basıyoruz aşağıda bir seçenek geldiği zaman. Mesela geldi. İki tuşuna bastığım zaman adamın arabasını alıyorsunuz. Öyle bir hataya sakın düşmeyin. Bir level arabaya dönersiniz. Şimdi bir tane Ford verdi ama arabaya güvenilir mi bilmiyorum. Biraz sıkıntılı gibi. Orada kaç level geliyor? Oo, o bayağı beş levelden yüksek gibi duruyordu ama o da beni gördü bence. Kaçalım biz ondan. Biz sağda solda drop aramaya bakalım. Bazen sekiz level arabalar çıkıyor. Bazen yedi level. Onları bulursak zaten yarış büyük ihtimal sizin oluyor. Tabi botluk yapmazsak yarış bizim olur. Gidelim bir etrafı dolaşalım şimdi. Ya bu dört level alınmaz. Ee, Supra düşündürülebilirdi biraz ama dört level olduğu için almayalım yine de. Sağda solda aramaya devam edelim. Zaten çok çıkıyor karşımıza. Özellikle dağlık alanlarda. Dolaşalım şimdi. Ha, bir tane önümüzde var. Köprüye mi girmiş? Ne yapmış o? O beni gördü mü? Bakayım. Eyvah, o araba alıyor oradan.
Bir dakika. Yüksek level aldı o. Şu an beni gördü. <laughs> Şu an beni gördü. Aman aman aman. Aman aman aman. Onun aracı büyük ihtimal on level olması gerekiyor.
In one hundred meters, turn left.
Allah aşkına bu tarafa ver ya. Ya ben senden daha ne isteyeyim ya. Ben senden daha ne isteyeyim ya. Normalde yer değişim veriyor ama adamın aracı Porsche.
Recalculating route.
Belki yetişebilir bana. Ya Ford'a pek güvenmiyorum açıkçası. Ama yine de şaşırtabilir. Keşke bir kilometre falan verseydi, hemen bitirseydik. Acaba dağlık alana girmese miydim? Zaten bayağı arkamda kaldı da. Ya olur da bir hata yaparsam bence yetişir gibi.
In four hundred meters, turn left.
Onu da yapmadım zaten. Bayağı arkada kaldı. Arkadaş G G oldu. Aynen. Büyük ihtimal saldı yarışı. Aynen. Biz kazandık. Şimdi altı level araba alacağız. Umarım şöyle güzel bir araç verir. Ya Ford gibi olmasın. Ford biraz ağır kalkıyordu. Ha, Audi verdi. Olur. Olur. Neden olmasın? Aynen. Biraz daha güzel ona göre en azından. Yine biz dolaşalım etrafı. Yalnız o on level arabadan da yırttım ya. Dönüyordu çünkü. Beni gördü, geliyor. Ya kesinlikle kaybedecektim onu. Şey yapsaydım. Şurada araba mı gördüm? Yok. Ya onunla yarışsaydım kesinlikle kaybedecektim. Ha, burada bir tane yarışan mı var? Eyvah eyvah. Eyvah. Ra- keşke çarpsaydım ona ya. Rally arabası beş levelmiş bu arada. Ben on level gördüm ama. Neyse biz e, alana doğru gidelim şöyle. Yanlış tarafa doğru gidiyoruz. Şimdi bir dağın tepesinde bir de solda bir drop buldum. Bakalım paketlerin içinde ne var? Ha, iki level araba çıktı ya. Yine Ford çıktı. Ha, bir kere sevmiyorum dediniz ya, hep çıkar. Ya, garanti bu, net. Ya şaşmaz.
Şimdi şuna gidelim. İnşallah güzel bir araba da verir yani. Ha, dört verdi bunda da. Biri aldı mı? Ne yaptı bunu? Tamam. Biri önümden çekti arabayı. Gel. Gel, hiç kaçma yani. Kaçarın yok senin. Şu an aldın o arabayı. Büyük ihtimal üsttekine gidiyor. Şöyle bir mücadele iste. Gelirse acımam. Bir mücadele iste gelirse acımam. Geldi, acımadım.
Turn around when it is safe to do so.
Nereye verdi? Sol tarafa verdi. Dön. Yapma bu hatayı, yapma lütfen, yapma. Yapma bu hatayı lütfen. Tamam ya, bizde olabilir ama o önde gidiyor yani, sıkıntı. Ya bir de yarış alanını az vermiş ya, ciddi olamazsın sen.
Recalculating.
Adam bize fark açtı ya. Olmadı bu, adil olmadı ya.
At the roundabout, take the second exit.
Orada düşmeseydik iyiydi ya. Ha ne oldu?
Turn around when it is safe to do so.
Adam saldı. Niye böyle bir şey oldu? Niye böyle bir şey oldu? Adam saldı yarışı. Allah Allah. Bir dakika, öncelikle bakıyorum. Aracın içinde muska var mı? Devam edelim. Yani şu an e, araçların hepsi içeride. Ha bir tanesini yakaladım.
Turn around when it is safe to do so.
dört levelde. İnşallah güzel bir yere verir. Hadi. Allah'ına kurban senin. Senin Allah'ına kurban. beş yüz metre vermiş bir de. Evet, G G. dört level araba G G. Ha, altımda Porsche var. Hayırdır? Tam o saldı zaten yarışı büyük ihtimal. Ha, ben olsam ben de salardım. Şimdi bir de burada sekiz level arabamızı alalım. Şöyle Jeep verdi ama inşallah da şöyle güzel bir arabadır. Eyvah. Güzel mi acaba? Vallahi hızımızı iyi ama tam da dağ arabası ha. Bayrak da olmasaydı on numaraydı ama neyse. Devam edelim. Bence biraz sıkıntı yaşarız gibi ya.
Turn around when it is safe to do so.
Yakaladım bir tanesini. Eyvah, Porsche'ye, Audi'ye çatmışız ya.
Ya ben niye düz yoldan gitmedim? Yok abi, araba yavaş. Yani benlik bir durum yok. Araba çok yavaş. Yani benlik bir durum yok. Audi'ye çattık bir de. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Yani birinci olamadık. Umarım beğenmişsinizdir. Acaba tekrar mı devam etsek filan. O zaman daha sonraki eleyici modlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.